Herkese merhaba arkadaşlar. Ya bir yol bulacağız ya da bir yol yapacağız der Hannibal. 2002'den beri tek başına iktidar olan bir parti ve 2018'den sonra da tek adam rejimi var bu ülkede. Bugünkü videomuzun konusu böyle bir girizgah yapmama rağmen iktidar ve başındaki kişi değil. Yayınımızın konusu iktidarı bu kadar muktedir yapan, ülkeyi tek adam rejimine taşıyan, ülkedeki sessiz, hakları gasp edilmiş, ikinci sınıf vatandaş durumuna düşürülmüş, hayalleri çalınmış vatandaşları sürekli kandırarak hayal kırıklığına uğratan muhalefet partileri ile muhalifimsi görünen gazeteciler, yayın organları ve sivil toplum kuruluşlarıdır. Otobandan önceki son çıkış dediğimiz, aylarca beklediğimiz, bu kez oluyor diye ümitlendiğimiz çok önemli bir seçimi geride bıraktık. Rejim, yani iktidar ve başındaki kişi ezici bir şekilde hem milletvekilliği seçimlerini hem de Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazandılar. Durun hemen ezici dediğim için itiraz etmeyin. Neden ezici dediğimi açıklayayım. İlk önce şunu söyleyeyim ki kastettiğim ezicilik sayısal anlamda değil. Kastettiğim ülkede A'dan Z'ye hiçbir şey iyi gitmezken, döviz almış başını gitmiş, hayat pahalılığı belleri bükmüş, eğitim, yargı, emniyet, sağlık tamamen çökmüş bir durumdayken ve muhalefet bir blok halinde seçime giriyorken hem meclis seçimlerini hem de Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanıyorsanız bu iktidar için ezici galibiyet, muhalefet için de hezimet değil de nedir? Seçimden sonra ne oldu? En önemlisi ülke ekonomik krize girer. Mevcut iktidar da bunun müsebbibi olduğu için seçimi kaybeder. Biz de rahat rahat iktidar oluruz anlayışının kolaycılığının, sığlığının sonuç vermeyeceği anlaşılmıştır. Hem muhalefet partilerinde ciddi bir dağılma ve kargaşa hem de hakları gasp edilmiş muhalif vatandaşta büyük bir hayal kırıklığı ve ümitsizlik baş göstermiştir. Muhalif tabandaki hayal kırıklığı katmerlidir. Neden? Hem seçimin kazanılacağına dair büyük beklentilerin tuzla buz olması, hem güvendikleri muhalefet partilerinin başta ana muhalefet partisi olmak üzere seçim günü gösterdikleri beceriksizlik ve acziyet, hem de seçimlerden sonra sanki ortada bir başarı varmış gibi öz eleştiri yapmadan aynen yola devam etme pişkinliğiyle parti içi rant kavgasına girmeleri muhalif tabanı tamiri mümkün olmayan bir inkisara sokmuştur.
Muhalifimsi görünen gazeteciler ve yayın organları ise seçim gecesi bizce bilinen gerçek yüzlerini göstermiş, rejimin aparatı olduklarını biraz kafası çalışan herkese ispat etmişlerdir. Onların görevi ülkede demokrasi varmış havası estirip seçimler üzerinden muhalif tabanı manipüle edebilmekti. Haklarını teslim etmek lazım. Bu zamana kadar da gayet başarılı oldular. Muhalif taban tamamen yalnızlaştırıldığı gibi muhalif olmayan taban da bugün yarın gerçeklerin acımasızlığı ile karşı karşıya kalacaklardır. Seçim sonrası sağanak halinde yağan vergi ve zamlar bu acımasızlığın habercisidir. Bu seçimlerde Kürt hareketi nasıl bir duruş sergilemiştir peki? Önemli altını çizmek gerekir ki ülkedeki Kürt hareketi amasız ve şartsız seçimlerde gerekli desteği muhalefete vermiş, Cumhurbaşkanlığı için aday çıkarmamışlardır. Hatırlanacak olursa önceki yerel seçimlerde de İstanbul ve Ankara'da aynı tavrı sergileyerek muhalefetin kazanmasına vesile olmuşlardı. Onlar bunu yaparken, ülkenin önünü açmaya çalışırken en fazla %2-3 oy alan partiler ise gizli ve kirli pazarlıklara girerek gerçek yüzlerini göstermişlerdir. Bu durumda yıllardır ötekileştirilen, horlanan, evlerine tanklarla girilen, ikinci sınıf vatandaş muamelesi gören, her Kürt teröristtir alçaklığına maruz kalan Kürtler mi vatansever ve demokrattır, yoksa ağızlarından vatan, millet, bayrak lafları düşmeyen ancak her fırsatta gizli ve kirli pazarlıklara girenler mi? Ülkede siyaseten güçlü bir iktidar ve dizayn edilmiş bir muhalefet olduğu açıkça ortaya çıkmıştır. Muhalif partilerin önümüzdeki yerel seçimler için uçuyoruz, kaçıyoruz, Konya'yı bile alıyoruz söylemleri inandırıcılıktan uzak, her zamanki gibi ne de olsa bize muhtaçsınız, bizden başkasına oy veremezsiniz anlayışındaki seçmeni kandırma masallarıdır. Mevcut muhalefet çözüm merkezi değildir. Bu durumda bu karanlık dönemden çıkmak için ne yapmak gerekiyor sorusu akla geliyor. Evet, ne yapmak gerekiyor? İlk önce bir durum tespiti yapılarak ülkenin sağlıklı bir fotoğrafının çekilmesi gerekiyor. Derdimizin mevcut iktidarın ya da şahısların gitmesi değildir. Zihniyet devrimine ve değişimine ihtiyacımız vardır. İvedi bir şekilde mevcut rejimin kullandığı tüm argümanları ve dili amasız ve fakatsız reddetmek gerekmektedir. Mesela son yılların soykırım söylemi olan fetö veya Kürt eşittir PKK ya da din soslu ve sömürülü siyasi beyanlar tamamen reddedilmelidir.
Ülke içinde rejimin çizdiği çerçevenin dışına çıkarak gerçek anlamda muhalefet yapmak, ağzınızı açtığınız anda sabah olmadan kapınızı polis çalacağı için zor görünmektedir. Demokrasi olmadığı düşünüldüğünde asli görev diasporadaki Türklere ve Kürtlere düşmektedir. Diasporadakilerden kastettiklerim de rejimin baskı ve zulmüne uğramış, siyasi sebeplerle ülkeden ayrılmak zorunda kalan Türkler ve Kürtlerdir. Yoksa 30-40 yıl önce ülkeyi ekonomik sebeplerden dolayı terk etmiş, bu kadar süre geçmesine rağmen bulundukları ülkenin dilini dahi ya öğrenememiş ya da içselleştirememiş, işçi gelmiş, işçi kalmış, suya sabuna dokunmamış rejimin destekçileri gurbetçiler değildir. Onlar bugün itibariyle 1'e 30 veren paraları ekmeklerini yedikleri ülkeden değil de Türkiye'den aldıkları gayrimenkuller nedeniyle servetlerini artırırken rejimin değişmesini isteyecekleri bir durum da yoktur. Aksine mevcut rejimin yılmaz savunucusu durumundadırlar. Tabiri caizse bugün hayat onlara güzeldir. Ülkedeki hiçbir sıkıntıya katlanmayıp sadece güzelliklerinden nemalanmak böyle bir şey olsa gerek. Kürtler bu anlamda çok daha organize ve başarılıdırlar bence. Bugün Hollanda Adalet Bakanı, ismi Başbakanlık içinde geçen Dilan Yeşilgöz güzel bir örnektir. Son dönemde Avrupa ve Amerika'ya zorunlu göç etmiş olan KHK'lılara veya cemaatçilere hem uğradıkları soykırımın acısı hem de iyi eğitimleri nedeniyle büyük görevler düşmektedir. En kısa sürede bulundukları ülkelere uyum sağlamaları gerekmekte. Ayrıca geldikleri ülkeyi unutmayarak her platformda organize ve sistemli bir şekilde muhalefetlerini göstermelidirler. Bugün dünyadaki en güçlü lobilerden iki tanesi Yahudi ve Ermeni lobisidir. Yaptıkları lobicilik sayesinde ülkelerinin önünü her yerde açmaktadırlar. Lobicilik, Manhattan'da satın alınan, bol keseden harcanan paralarla ve cafcaflı binalarla değil, iyi ilişkiler, kaliteli, eğitimli insanlarla yapılacak önemli bir uğraştır. Çapsız, öngörüsüz, yabancı dil bile bilmeyen, cahil siyasal İslamcılarla yapılamayacağı gibi, onlardan önce bu işlerin kaymağını yiyen, lobiciliği otelin lobisinde içilen içkilerden öteye götüremeyen, kendilerini devletin sahibi zanneden beyaz Türklerle yapılacak bir iş de değildir.
Ülkedeki artık devasa boyutlara gelmiş problemlerin hukuki olarak çözülmesini imkansız olarak görüyorum. Ülkenin yargısı bunu yapabilecek iradeyi göstermekten çok ama çok uzaktır ve yargının kendisi de artık bir problemdir. Bu sebeple problemlerin çözüm yeri siyasettir. Siyaseti iyi okuyabilen, rejimin şamarını yemiş, dünyayı tanıyan ve bilen, yepyeni isimlerle ve onlarla uyumlu çalışabilecek ehil kadrolara ihtiyaç vardır. Kadrolar bellidir. Son 7-8 yıldır üzerlerinde umarsızca tepinilen KHK'lı kadrolar bu işin altından kalkacak güçte ve kalitededirler. Yine onların içinden ve Kürt hareketinden çıkacak yepyeni siyasetçiler bu işi kurtaracaklardır. Yılların dinozorlarından vekilliği meslek edinmiş olanlardan bunu beklemek safdillik olacaktır. Çünkü onlar da söylediklerimi yapabilecek irade ve enerji yoktur. Bu kapkaranlık dönemden aydınlığa çıkmanın başka çaresi de yoktur. Bugün olmazsa bile yarın söylediklerimin doğruluğu elbette anlaşılacaktır. O zamana kadar doğruları söylemek, bunun için mücadele etmek, gelecek nesillere ve ülkemize olan borcumuzdur. Başta da söylediğim gibi Hannibal'in meşhur sözüyle bitireyim. Ya bir yol bulacağız ya da bir yol yapacağız. Üçüncü bir yol yoktur. Vesselam.